Beşiktaş sahneye umutla çıktı. Yeni sezon, yeni teknik direktör, yeni hayaller ama sahneye çıkan karakter değil, kaos oldu. Avrupa hayali erken bitti. Derbilerde ruh eksik, sistem kuliste kaldı. Taraftar sabırla bekledi, yönetim suskun kaldı. Siyah beyaz forma umut taşıyordu ama skorlar hayal kırıklığına dönüştü. Snap zincirinde tahmin yok, karakter var. Bu sahnede analiz konuşur, gerçekler tokat gibi gelir. Beşiktaş, Avrupa ve Alanya krizi. Beşiktaş ligi üçüncü sırada bitirerek Avrupa hayaline umutla başladı ama sahneye çıkan hayal değil, hayal kırıklığı oldu. Konferans Ligi'nde kulüp doktorunun maaşı kadar bütçeye sahip bir takımdan deplasmanda bir bir, iç sahada sıfır bir mağlubiyet aldı. Taraftar şoktaydı, yönetim suskundu, teknik ekip kuliste kaldı, yetmedi. Alanya deplasmanında alınan iki sıfırlık tokat şok üstüne şok dalgası yarattı. Beşiktaş, Alanyaspor, son karar yirmi bir Aralık iki bin yirmi dört İrer Eksen Spor ve Beşiktaş'ın Alanyaspor karşısında aldığı mağlubiyet videoları bu çöküşün sahne sahne nasıl yaşandığını net gösteriyor. Avrupa yolculuğu ise tam bir hayal kırıklığıydı. iki bin yirmi beş bölü yirmi altı Beşiktaş'ın Avrupa yolu ve gelir analizi videosu hem rakip seçimini hem gelir kaybını detaylı anlatıyor. Beşiktaş'ın Konferans Ligi'ndeki şansı. İçeriğinde ise kuranın ne kadar avantajlı olduğu vurgulanıyor. Ama sahneye çıkan karakter olmadı. Sergen Yalçın bile Alanya'ya gelirken SergenYalçın Beşiktaş kafilesiyle Alanya'ya geldi. Videosunda umut taşıyordu ama skorlar bu umudu gömdü. Taraftarın tepkisi ise net. Beşiktaş taraftarının Rafa Silva tercihi videosunda Avrupa Kupası hayalinin yerini öfke alıyor. Transfer umutları bile Benfica ve Beşiktaş'ın beş futbolcusu. iki bin yirmi beş transfer trendleri videosunda beklentiye dönüşmüş durumda. Sergen Yalçın yeni sezon başarı analizi. Beşiktaş'ta teknik direktörlük koltuğuna yeniden Sergen Yalçın oturdu. Taraftar heyecanlı, yönetim umutlu ama sahne hala belirsiz. Sergen Yalçın geçmişte Süper Lig ve Türkiye Kupası'nı aynı sezonda kazanarak Beşiktaş tarihine adını yazdırmış bir karakter. Ama bu sezon sahne çok daha kör, çok daha zorlu. Avrupa'dan erken veda, kadroda dengesizlik ve taraftarın sabırsızlığı bu görevi daha da kritik hale getiriyor. Yeni sezonun ilk sinyalleri karışık. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın ile neler değişecek? Satır arası videosu Yalçın'ın oyun planındaki değişimleri ve taktiksel yaklaşımını
Aslında çok farklı şeyler var konuşmak istediğim ama şu anda konuşamıyorum hiçbir şeyi. İçimde söylemek istediğim o kadar çok şey var ki hepsini söyleyeceğim. Herkese açık açık konuşacağım yani ama şu anda konuşamıyorum bazı şeyleri.
detaylı şekilde analiz ediyor. Sergen Yalçın'ı iki bin yirmi beşte neler bekliyor? Hafta sonu içeriğinde ise hem teknik hem duygusal açıdan Yalçın'ın Beşiktaş'ta nasıl bir sezon geçireceği yorumlanıyor. Beşiktaş, Samsunspor sınavında beraberlikle yetindi. Sergen maçında alınan beraberlik henüz sistemin oturmadığını gösteriyor. Sergen Yalçın'ın hedefleri ve beklentileri videosu ise hocanın sezon içi hedeflerini ve oyuncu tercihlerini sahneye taşıyor. Yönetim baskısı, taraftarın sabırsızlığı ve medyanın gözleri bu maçta kilitlenmiş durumda. Teknik ekipten gelen açıklamalar net olmasa da Başakşehir sıfır iki Beşiktaş maç sonu yorumları Süper Lig yirmi beş videosunda önceki karşılaşmalarda taktik planın nasıl işlediği detaylı şekilde analiz ediliyor. Bu maçta benzer bir enerji ve oyun planı sahneye çıkmazsa kulüp içi kriz daha da derinleşebilir. Başakşehir cephesi ise hazır. Başakşehir Teknik Direktörü Petrocup maçı öncesi videosunda teknik direktör Çağdaş Atan'ın yaklaşımı rakibe karşı nasıl bir strateji izleyeceklerini gösteriyor. Bu da Beşiktaş için sahnede daha dikkatli olmaları gerektiğini gösteriyor. Sergen Yalçın, playoff'un birincisi Beşiktaş olur, iyi efsane. Videosunda ise Yalçın'ın rekabetçi ruhu ve liderlik tarzı net şekilde görülüyor. Sonuç olarak Sergen Yalçın başarılı olabilir. Ama bu sezon sadece taktik değil, karakter sahneye çıkmalı. Taraftarın güvenini kazanmak için skor yetmez, istikrar, ruh ve vizyon şart. Snap zincirinde tahmin yok, karakter var. Beşiktaş vesaire Başakşehir maçı öncesi teknik ekip baskısı on dört Eylül iki bin yirmi beş. Beşiktaş Tüpraş Stadında Başakşehir'i ağırlıyor. Ama bu maç sıradan bir Süper Lig karşılaşması değil, bu maç teknik heyetin sahnede kalıp kalamayacağını belirleyecek. Taraftar öfkeli, Avrupa hayali çöktü, Alanya tokadı hala hafızalarda. Şimdi gözler bu maçta. Kazanmaktan başka çare yok çünkü bu sahnede skor değil karakter aranıyor. Başakşehir güçlü bir ekip. Formda, disiplinli, geçiş oyununda etkili. Ama Beşiktaş'ın evinde oynayacağı bu maçta teknik ekip takımı sahneye çıkarmak zorunda. Yönetim baskısı, taraftarın sabırsızlığı ve medyanın gözleri bu maçta kilitlenmiş durumda. Teknik ekipten gelen açıklamalar net olmasa da Başakşehir sıfır iki Beşiktaş maç sonu yorumları Süper Lig yirmi beş videosunda önceki karşılaşmalarda taktik planın nasıl işlediği detaylı şekilde analiz ediliyor. Bu maçta benzer bir enerji ve oyun planı sahneye çıkmazsa kulüp içi kriz daha da derinleşebilir. Başakşehir cephesi ise hazır. Başakşehir Teknik Direktörü Petrocup maçı öncesi videosunda teknik direktör Çağdaş Atan'ın yaklaşımı rakibe karşı nasıl bir strateji izleyeceklerini gösteriyor. Bu da Beşiktaş için sahnede daha dikkatli olmaları gerektiğini gösteriyor. Beşiktaş yönetiminin son açıklamaları. Beşiktaş yönetimi üst üste gelen başarısızlıkların ardından sahneye açıklamalarla çıktı. Ama bu açıklamalar taraftarın öfkesini dindirmekten çok yeni sorular doğurdu. iki bin yirmi beş yılı ikinci olağan divan kurulu toplantısında yapılan konuşmalarda kulübün mali yapısına ve yeniden yapılanma sürecine vurgu yapıldı.
iki bin yirmi beş yılı ikinci olağan divan kurulu toplantısı videosunda yönetim sabır çağrısı yaptı. Ama skorlar bu sabrı zorladı. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beş tarihli basın toplantısında Başkan Serdal Adalı, Beşiktaş'ın geleceği için çalışıyoruz dedi. Ancak taraftar bu açıklamayı klasik geçiştirici cümle olarak yorumladı. Beşiktaş basın toplantısı, basın açıklaması yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beş videosunda yönetimin başarısızlıkla ilgili net bir öz eleştiri yapmadığı görülüyor. Yönetim krizi iddiaları da gündemde. Beşiktaş'ta yönetim krizi mi var? E, videosunda kulislerde yeni başkan adayları konuşuluyor. Bu da mevcut yönetimin sahnede ne kadar güvensiz kaldığını gösteriyor. Bazı yorumcular ise başarısızlığı küçümseyerek açıklıyor. Onur Özkan, Shakhtar'a yenilmek büyük bir başarısızlık videosunda bu büyük bir başarısızlık değil deniyor. Ama taraftar bu repliğe tokat gibi tepki veriyor. Hatta divan kurulunda yaşanan gerginlikler, Erden Timur divan kurulunda sinirlendi. Ali Koç ve Ahmet videosunda Beşiktaş'ın da dolaylı olarak eleştirildiği sahneleri içeriyor. Beşiktaş yönetimi ve futbolcuların başarısızlık yorumu. Beşiktaş'ta başarısızlık artık sadece skor değil, sistemsel bir çöküş olarak görülüyor. Yönetim cephesi bu sezonu yeniden yapılanma olarak tanımlıyor. Başkan Serdal Adalı kulübü eski günlerine döndürmek için planlı çalıştıklarını söylüyor. Ama taraftar bu açıklamaları yeterli bulmuyor. Çünkü sahneye çıkan hala karakter değil, belirsizlik. Futbolcular ise bu başarısızlığı sessizlikle karşılıyor. Soyunma odasında motivasyon eksik, bol sahada ruhsuzluk hakim ve yeni teknik direktör beklentisi, gelecek kaygısı ve sistemsizlik oyuncuların performansına doğrudan yansıyor. Erman Özgür'ün yorumuna göre Beşiktaş bu sezon başarısızlık etiketini hak etti ve Avrupa sahnesinde yaşanan çöküş kulübün vizyon eksikliğini ortaya koydu. Erman Özgür'den Beşiktaş ve Avrupa açıklamaları bu durumu net şekilde analiz ediyor. Onur Özkan ise Shakhtar mağlubiyetini büyük bir başarısızlık değil diye yorumlasa da taraftar bu açıklamaya tokat gibi tepki veriyor. Onur Özkan, Shakhtar'a yenilmek büyük bir başarısızlık videosu yönetimle taraftar arasındaki algı farkını gösteriyor. Hasan Arat döneminde yaşanan transfer sorunları kulübün iç yapısındaki çatlakları büyüttü. Beşiktaş'ta Hasan Arat dönemi transfer sorunları ve beklentiler bu çatlağın nasıl sistemsizlikle birleştiğini sahne sahne anlatıyor. Beşiktaş'ta başarısızlığın gerçek sebebi. Beşiktaş'ta üst üste gelen başarısızlıkların ardında tek bir sebep yok ama sahneye çıkan iki büyük aktör var. Yönetim krizi ve takım ruhsuzluğu. Yönetim sezon başında vizyon çizdi ama transfer politikası, teknik direktör tercihleri ve iletişim eksikliği bu vizyonu sahneye taşıyamadı. Bronckhorst tercihi, geç gelen istifalar ve kulüp içi belirsizlikler takımı kaosa sürükledi. Ama sadece yönetim değil, sahada oynayan futbolcular da karakter koyamadı. Ruhsuzluk, hırs eksikliği ve yenilsek de olur havası Beşiktaş gibi büyük bir kulübe yakışmadı. Avrupa'da alınan şok mağlubiyetler, Alanya deplasmanındaki çöküş ve taraftarın öfkesi bu iki eksenin birleşiminden doğdu.
Beşiktaş sezon özeti. Bu sezon Beşiktaş için umutla başladı ama sahneye çıkan hayal değil, hayal kırıklığı oldu. Avrupa hayali erken bitti. Konferans Ligi'nde alınan şok mağlubiyetler taraftarı öfkeye, kulübü sessizliğe sürükledi. Alanya deplasmanında gelen tokat ligdeki kırılgan yapıyı daha da görünür kıldı. Teknik direktör değişimleri, sistemsizlik ve sahada eksik kalan karakter Beşiktaş'ı sahneden uzaklaştırdı. Yönetim açıklamalar yaptı, futbolcular sessiz kaldı ama taraftarın tepkisi sahneye damga vurdu. Şimdi yeni bir perde açılıyor. Sergen Yalçın yeniden sahnede. Lig yeniden umut olabilir ama bu kez skor değil, ruh aranıyor. Beğendiysen sahneden çıkma. SnapZinciri burada, sahne hep açık. Beğen, yorum yap, abone ol çünkü karakterli içerik burada.